Selamun Aleyküm Nurhanın El İşileri YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Yine çok güzel bir modelle sizlerleyim. Modelim iki renkli ve üç sıralı hanımlar. Dilerseniz modelimize geçelim. İyi seyirler hanımlar. İpimi aldım, sabitledim. Yazmanın kenarını bu şekilde modelim için bir kısmını tığ battısını hazırladım. Herhangi bir yerinden girdim, bir sık iğne kapattım. Ardından dört zincir çektim, iki sefer tığıma doladım. Bu şekilde bir trabzan yaptım. dört zincir çektim, iki sefer tığıma doladım. Aynı kutuya girdim. Bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yine iki sefer tığıma doladım. bir, iki, üç, dördüncü kutuya girdim. Bu şekilde bir trabzan. dört zincir çektim. iki sefer tığıma doladım. Aynı kutuya ikinci trabzanı yaptım. altı zincir, iki sefer tığıma doladım. Dördüncü kutuya girdim. Bu şekilde bir trabzan, dört zincir çektim, iki sefer tığıma doladım. Aynı kutuya ikinci trabzanı iki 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 kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, iki sefer tığıma doladım. Dördüncü kutuya girdim. Aynı şekilde bir trabzan, dört zincir çektim, iki sefer tığıma doladım. Aynı kutuya ikinci trabzanı iki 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 kapattım.
Yine altı zincir çektim. İki sefer tığıma doladım. Dördüncü kutuya girdim. Aynı şekilde bir trabzan yaptım. dört zincir. Yine iki sefer tığıma doladım. İkinci trabzanı bu şekilde yaptım. Çeviriyorum. Önce bir zincir çekelim. Çeviriyorum bu şekilde. İlk olarak bir sık iğne yuvaya giriyorum. Ardından iki zincir çektim. Bir sefer tığıma doladım. Bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Yine bir sefer tığıma doladım. İkinci trabzanı yaptım. Bir zincir, iki sefer tığıma doladım. Üçüncü trabzanı iki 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 kapattım. dört zincir çektim. Trabzan arkasına girdim. Bu şekilde kapattım. Tekrar bir zincir çektim. İpimi aldım. Bir sefer iki iki kapattım. Bir zincir çektim. Bir sefer tığıma doladım. iki iki kapattım. iki zincir çektim. Bir sefer tığıma doladım. Sıradaki yuvaya ikili bir trabzan, ardından bir zincir. Yine aynı şekilde ikili ikinci trabzan, bir zincir çektim. İki sefer tığıma doladım. Üçüncü trabzanı üç seferde kapatıyorum. dört zincir çektim. Trabzan arkasına girdim, kapattım. Bir zincir, yine bir sefer tığıma doladım. İkili bir trabzan, bir zincir çektim, bir sefer tığıma doladım. İkili ikinci trabzan. İki zincir yine çektim, ipimi aldım, sıradaki yuvaya girdim. İkili bir trabzan, bir zincir çektim. İkili ikinci trabzan, bir zincir çektim, iki sefer tığıma doladım. Üçüncü üçlü trabzan, iki zincir, üç, dört, trabzan arkasına girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Üçlüden sonra ikili bir trabzan, bir zincir çektim. İkili ikinci trabzan üçlüden sonra aynı şekilde devam ediyorum.
Son yuvaya girdik. Bir zincir, ikinci trabzan, bir zincir, iki sefer tığıma doladım. Üçüncü trabzanı yaptım. Dört zincir çektim. Trabzan arkasına girdim. Bir zincir, tekrar bir trabzan. Aynı şekilde ikinci trabzanı yaptım. İkinci sıramız bu şekilde tamamlanmış oldu. İpimi koparmadan aşağı inerek burada sabitliyorum. İkinci sırama geçiyorum. İpimi aldım. Bu şekilde sabitledim. Hemen ilk olarak ilk trabzanı arasına girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Sıradaki trabzan arasına girdim. üç zincir çektim. Yine araya girdim, kapattım. Hemen sıradaki tepedeki yuvaya girdim. Bir sık iğne kapattım. üç zincir çektim, yuvaya girdim. bir, üç zincir çektim, yuvaya girdim. iki, üç zincir çektim, yuvaya girdim. üç. Sıradaki trabzan arasına girdim. Tekrar üç zincir çektim, aynı yuvaya girdim. Sıradaki yuvaya girdim. dört, üç zincir çektim, aynı yuvaya girdim, kapattım. Aradaki ikili zincire bir sık iğne girdim. Sıradaki trabzan arasına girdim.
üç zincir çektim, yine aynı yuvaya girdim. Sıradaki trabzan arasına girdim. üç zincir, aynı yuvaya girdim. Tepedeki yuvaya girdim. üç zincir çektim. Girdim bir. Aynı yuvaya üç zincir çektim, girdim iki, üç. Sıradaki trabzan arasına girdim. Tekrar üç zincir çektim. Girdim, kapattım. Sıradaki yuvaya girdim. üç zincir çektim, girdim, kapattım. Aradaki zincire bir sık iğne girdim. Bu şekilde tamamlayıp dönüyorum. Sıramı tamamlayıp döndüm hanımlar. Nasıl buldunuz? Gerçekten de çok güzel, kalıp gibi duran bir model. Beğenerek sizler için hazırlayıp paylaşıyoruz. İnşallah siz de beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Başka bir videoda, başka bir modelde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.